Kadim öğretilerin pek çoğunda sizi şu anda olmaya çalıştığınız yerden aslında olduğunuz yeri hatırlamaya çağıran yöntemlerle karşılaşırsınız. Şaman davulu da tam olarak aslında bunu yapıyor. Ve bunu
Davulu yapma sebebi kendini şifalandırmak olduğu için onu eline her aldığında, onu her çaldığında, ona her dokunduğunda kendini şifalandırmakla ilgili bu sürecini hatırlayacağı için biz bu süreci tam olarak bir sanat terapi süreci olarak görüyoruz. Yaşadığım bütün iyi durumlarda aldığım nefesi, kalbimin atışını, bütün bunların her birini düzenleyebilseydim, kendi istediğim hayatı yaratmam daha kolay olmaz zaman davul bir araç, beni bilincimi başka bir aşamaya taşıyacak bir araç.
Mıydı? İşte
Nasıl bir...
Selamlar. Özgür ve Görkem kimdir? Aşıklar Atölyesi kimdir? Nasıl kuruldu? Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Yani önce şundan bahsetmek istiyorum galiba. Şamanizm ya da spiritüel alanın pek çok insanın emin olamadığı, sorguladığı, soru işaretleriyle yaklaştığı bir alan olmasını çok iyi anladığımı düşünüyorum. Çünkü ben de o soru işaretlerinden geliyorum buraya. Hatta ön yargılardan geliyorum bu alana. Çünkü çok rasyonel ve akademik öncelikleri olan bir yaşamım ve yolculuğum oldu. Uzun yıllar öğretmen olarak çalıştım, İngilizce öğretmeni olarak. Ama tabii kalben ve sanatla olan ilişkimden ötürü çok fazla maddede kalabilen, madde dünyasında var olmakla çok da ilgilenebilen biri olamadığımı bir süre sonra fark etmek ve kabul etmek zorunda kaldım. O kabulüme denk gelen bir seyirle de kendimi aslında plansızca bu alanda bulduğumu söyleyebilirim. Şamanizmin öğretileriyle ya da spiritüel felsefeyle, kadim öğretilerle olan buluşmam benim aslında yogayla ve yoga eğitmenliğiyle derinleşti. Ama burada bulunmayı, şu anda mesela bir atölyede eşimle şaman davulu yapıyor olmayı ne hayal ettim ne düşünebildim açıkçası. Tamamen akışın getirdiği bir yerdeyim. Buna direnmediğim için burada olduğumu düşünüyorum artık. Çünkü çok seviyorum ve derinlikle, yaşamın derinliğiyle iletişim kurmayı çok güvenli, çok şefkatli buluyorum. İnanç kadar tabii ki hakikate ve bilime inanıyorum. Ama her şeye bütüncül yaklaşmak zorunluluğunu kendi hayatımdaki zor tecrübelerle gördüm. Biraz da o yüzden bu işin inanma kısmıyla, inanarak yaratma kısmıyla biraz daha meşgul olmak istiyorum. Aşıklar Atölyesi ile olan bağım temelde budur. Ama diğer bağım da eşimdir tabii ki. O biraz bahsetsin bundan da. Birbirimizle ilk bir araya geldiğimizde aslında birbirimizi ne kadar iyi anladığımızı gördüğümüzde, herkesin de bu ihtiyacı sahip olduğunu bildiğimiz bir yerden hissettiğimiz şeyi aslında paylaşmak isteğiyle ortaya çıktı. Belki sen ekleyeceklerin vardır.
Evet. Tamam. Ben de öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Özgür. Ben de çalgı yapım bölümü mezunuyum ve çalgı yapım ustası ve özellikle spiritüel bir yolculuk, bir alanın içerisine Girmiş olmakla ilgili durumum aslında babamla ilişkim ve babam aynı zamanda bir çalgı yapım ustası olarak, ustam olarak dünyaya geldiğimde üzerine çalışılması gereken, çözülmesi gereken ustalık ne demek ya da işte bütün sürecin içerisinde sanat ne demek, zanaat ne demek, bütün bunlarla ilgili sürecimizi yaşarken aynı zamanda bir baba oğul çatışması yaşadığımız ve bütün bu çatışmayı çözebilmek için içine girdiğim bir yol oldu. Ortaokuldayken bana epilepsi teşhisi kondu ve bütün bu süreci yaşamda her şeyi sağ beynimle algılayıp onları birçok dışarıdan göze göre sadece hayal dünyasında yaşayan bir insan olarak görünüyordum. Bu noktada böyle elinize herhangi bir aleti alıp bir ağaç yontmak, bir şeyleri kesmek, biçmek, onları ölçülü, hatta bir mühendislik içerisinde yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bu beni çok güçlü bir şekilde şifalandıran bir süreç oldu. Kanun çalmaya başladım konservatuvarda ve aynı zamanda kanun yapmaya başladım. Ve bu süreçte şamanların neden kendi davullarını kendilerinin yaptığıyla ilgili süreci anlamaya başladım. Çünkü bir enstrümanı hem çalıyorsanız hem de onu yapıyorsanız onun nasıl yapıldığını bildiğinizde, hatta ona can veren kişi siz olduğunuzda, onun ortaya çıkmasına vesile olan kişi siz olduğunuzda iletişiminiz daha farklı oluyor. Bir müzisyene göre çok daha fazla şey hissediyorsunuz ya da bir çalgı yapımcısına göre daha fazla şey hissediyorsunuz. İkisini bir arada yaptığınızda. Bu noktada bu enstrümanları yapmak, bir şaman davulu yapmak benim için çok daha başka bir anlam taşımaya başladı. Eşimle beraber bu davulları ortaya koyduğumuzda hep kendi yaşadığım süreci, o süreçte müziğin ya da çalgı yapımının beni nasıl şifalandırdığını ve bunun başka insanlara nasıl dokunabileceğiyle ilgili bir yolculuk oldu. Biz Aşıklar Atölyesi olarak ne yapıyoruz ve Aşıklar Atölyesi ne demek? Biraz da ben bahsedeyim. Aşıklar Atölyesi bizim için yaşamın sanatsal olarak ifade edilmesi ve sevdiğimiz ve inandığımız şekilde yaşamayı seçtiğimizde ve yaşama ilgi gösterdiğimizde, şefkat gösterdiğimizde ve onu bir sanat eseri olarak gördüğümüzde onun da bize bu şekilde karşılık verdiğini, dolayısıyla kendini gerçekleştirmek isteyen, kendini ortaya koymak isteyen bütün canlıların yapmak istediği ve gerçekleştirdiği, halihazırda yapmakta olduğu şeyleri kalbini açarak yaptığında ortaya çıkan varlığın, bütün yaşamın, bütün gerçekliğin tamamen aşk içerisinde yaşanmasını sağlayacağına inandığımız bir platform olduğunu söyleyebilirim.
Aşkı hatırlamaya niyet etmiş bir topluluğuz.
Aşkı sanatla satırlamanın kolay olduğunu keşfettiğine inanan bir <laughs> topluluğuz. Aşkı paylaşmak ve çoğaltmak gerektiğini, bunun da kolektifin enerjisiyle gerçekleşebileceğine inanan bir topluluğuz.
Evet, buna baktığımızda bunu yaptığımız iş olarak değil, bunun yaşamın her alanında olması gerektiğine de inanıyoruz. Yani bir doktorun, bir öğretmenin ya da bir işçinin fark etmez, herhangi alanda hizmet veren herkesin kendine ve topluma bir hemşirenin hassasiyetiyle davrandığını, bir şefkat alanı açtığını ya da bir sanat alanı açtığını ya da bir bilim alanı açtığını, bütün bu alanların aslında birbirini tamamlayan ve birbirini birleştiren alanlar olduğunu görmek ve bunu vurgulamakla ilgileniyoruz.
Ben şunu da eklemek çok istiyorum. Teknolojinin nimetlerinden faydalanmanın tarafındayım kesinlikle. Çünkü çağ ne getiriyorsa, hikayemizde ne varsa belli ki bizim için uygundur. Fakat burada toplumsal, hatta global olarak topyekün teknolojinin bizi getirdiği yerde doğayla, doğa karşısındaki duruşumuzdaki bir dengesizlik söz konusu. Bunu da hepimiz biliyoruz galiba. Biz özellikle işin bu kısmıyla ilgileniyoruz. Doğayla aramızdaki bağı hatırlamayı çok önemsiyoruz. Evet, gelişmeler bizi daha kolay yaşanası bir dünyaya götürüyor olabilir. Ama yaşanası bir dünya kalmadıktan sonra herhalde bir anlamı yok.
Davulların yapım süreciyle ilgili bilgi alabilir miyiz? Nasıl yapılıyor, nasıl ortaya çıkıyor, bu süreçte hangi malzemeler kullanılıyor?
Evet. Davulların yapım sürecinde kullandığımız malzeme genel olarak ağaç ve deri oluyor. Yani temel malzemeleri kasnağı ağaçtan oluyor. Bir de deri kullanılıyor. Üstüne gerdiğimiz deri. Kullandığımız malzeme yaygın olarak mesela keçi derisi kullanıyoruz. Bu bölgede keçi derisi yaygın olduğu için de böyle. Onun dışında çok farklı deriler kullanılabiliyor. Derinin kullanımı neye göre değişiyor? Hem bölgede var olan hayvanlara göre değişiyor. Yani dünyanın hangi yerinde yapıldığına göre değişiyor. Hem de kişinin onu kullanarak o hayvanın ruhundan faydalanmasıyla ilgili bir durum da var. Yani ayının erkinden, ayının ruhundan faydalanmak için ayı derisi kullanıyor. İşte geyiğin erkinden faydalanmak için geyik derisi kullanıyor gibi. Keçi derisi kullanmamızın en büyük sebebi en yaygın deri olmasıyla ilgili. Ama onun dışında keçinin kararlılığı, gittiği işin üzerinde hani inatçı olarak tanırız ama aslında bunun neyi de vardır? Kararlılık kısmı ve istikrar kısmı, o ulaşmak istediği en zorlu noktaya ulaşıncaya kadar gitmeye devam etmesi, yolundan vazgeçmemesiyle ilgili kısmı bizi ilgilendiriyor.
Onun dışında ağaç olarak da farklı ağaçlar kullanıyoruz. İşte bunun ağacı mesela kayın ağacı, şu elimdeki zeytin ağacı, bunda da çınar ağacı var. Üçünde farklı kasnak kullanmışız. Burada da yine geleneksel olarak en çok kullanılan ağaç kayın ağacı. Kayın ağacı Asya'da özellikle yıldırım düşmüş ve yıldırımın düşmesiyle ölmüş olan kayın ağacından yaptıklarıyla ilgili bilgileri görüyoruz. Bu ağacın seçilmiş olmasının en büyük sebebi kutsal enerjiyle, kutsal alanla direkt bağlantıda olması ve bu noktada çok iyi bir aracı olmasıyla ilgili. Fakat bunun dışında farklı ağaçlar da var. İşte bunda zeytin kullandık, bunda çınar kullandık. Çınar yine kullanılan ağaçlardan, en yaygın kullanılan ağaçlardan birisi. O da aileyle, atalarla, bağlarla ilgili bir ağaç ve o ata ruhu biz aile dizimi çalışmalarımızda çınar ağacının enerjisini kullanıyoruz. Onun enerjisinden faydalanıyoruz. Bu noktada köklerimizle yaptığımız çalışmalar ve o çalışmaları destekleyen enerji olarak çınar ağacı seçilebilir. Zeytin ağacı da içinde bulunduğumuz süreçle, yaşamda var olduğumuz şu anki evreyle ilgili barışın sembolü, aynı zamanda yaşamın son bulduğuna, bütün varlığın işte Nuh peygamberin yaşadığı hikayeden biliyoruz. Ne oluyor? Güvercini gönderiyor ve beraberinde bir zeytin dalıyla geliyor. Yani zeytin ağacı bize her zaman bir umut, her zaman yaşamın devam etmesi için bir yol olduğunu anlatıyor. Bununla ilgili de bu da içinde yaşadığımız süreçle ilgili. Yani burada kullandığımız malzemeyi onların aslında spiritleriyle, onların ruhlarıyla bağlantılı olarak seçiyoruz ve bizim için de bir duygusal kompozisyon oluşuyor. Bunun dışında tabii ki ağacın sağlamlığı ve şekillerinin farklılığıyla ilgili de sorular soracaksınız. Burada gördüğümüz bir Asya stili var. Şuradaki köşeler, köşelerin sayısı 3 ile 9 arasında değişmekte. Bütün bu sayıları numerolojideki karşılıklarıyla anlamlandırabilirsiniz. Her biri farklı bir enerji ve farklı bir anlam taşıyor ve kişi neye ihtiyaç duyuyorsa yaşamda onun rakam olarak, numerik olarak, enerji olarak karşılığı neyse davullar da ona göre yapılıyor. Burada yuvarlak bir davul var. Burada 8 köşeli, burada da 7 köşeli bir davul olduğunu görüyoruz.
Kültürlere göre değişiklik gösteriyor. Kasnak şekli ya da kasnağın malzemesi olan ağaç, şaman kültürüne, yani geleneğin nereden geldiğine bağlı olarak değişiyor. Biz aslında Anadolu'da en çok kullanılan malzemelerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu kısmı da, tutma kısmı da davulun insanı temsil eden, o karışımın gerçekleştiği yerde bir iyesi, tutma iyesi. Bu iğneyi de ahşap ya da kendi akışında deriden ya da burada kullandığımız gibi dal parçaları kullanarak, varsa bizim için değerli objeler ekleyerek, manası olan objeler, tüyler, boncuklar, belki kumaş parçaları ekleyerek de davulumuzu aslında büyütmeye devam ediyoruz. Zamanla, tecrübelerle ona küçük parçalar, küçük andaçlar takarak da davulumuzu büyütmeye devam ediyoruz aslında.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Şaman davulunu hem sipariş üstüne yapıyorsunuz hem de nasıl yapılacağını öğretiyorsunuz. Davul yapımının başlı başına bir sanat terapi süreci olduğunu söylüyorsunuz. Bunu bize biraz açıklar mısınız?
Elbette. Davul yapımı yaşamımızın davulu yapıncaya kadarki sürecini, bütün yaşanmışlıkları, bütün acıları, korkuları, yaşama dair işte mutlulukları, sevinçleri, umutları, aslında hayatta kalma ve kendini gerçekleştirme stratejilerini bir kat daha gözden geçirmek ve tekrardan yaşamı farklı bir bakış açısıyla aslında yaşamın ritmini değiştirerek frekansını, yani bilincini değiştirmeye yönelik bir süreç olduğunu söylüyoruz. Bu ne demek? Davulu yaptığım zaman davul bir araç, benim bilincimi başka bir aşamaya taşıyacak bir araç. Nasıl bir aşama? Yaşadığım bütün kaygıları, onları hissederken alıp verdiğim nefesi ya da yaşadığım bütün iyi durumlarda aldığım nefesi, kalbimin atışını, bütün bunların her birini düzenleyebilseydim, kendi istediğim hayatı yaratmam daha kolay olmaz mıydı? İşte aslında şaman davulunu yapmak bize bununla ilgili bütün bu süreci sorgulattığı için kişi kendi davulunu yaparken de bu niyete odaklanarak yapıyor. Dolayısıyla yaşamımda değiştirmem gereken, kendimi gerçekleştirmekle ilgili zorlandığım ya da tekrar eden döngülerimi bırakmakla ilgili davulu yaparken yaşamdaki kullandığım o stratejileri tekrardan hatırlıyorum. İşte o düğümü bağlarken, deliklerden geçirirken, deriyi gererken, ağaca dokunurken, deriye dokunurken onun kokusu, işte elimde bıraktığı his ve Ortaya nasıl bir araç koyuyorum ki benim bilincimi başka bir yere taşısın, kendimin şifası olabileyim noktasında bütün bunları tasarım aşamasında sorguladığımız ve o süreci yaşarken bunu değiştirmek için yaşamımda daha fazla neye ihtiyacım var ya da neyi yaşamımdan çıkarmaya ihtiyacım var gibi soruları aklıma getirip bunlar için harekete geçmemi ve bunu güçlü bir şekilde ortaya koyduğumda, davulu her çaldığımda onu aynı yapışımdaki niyetimin sürecinin de ondan çıkan her sesle o niyetin tekrarlanacağını bana hatırlatacak. Bu yüzden kişinin davulu yapma sebebi kendini şifalandırmak olduğu için onu eline her aldığında, onu her çaldığında, ona her dokunduğunda kendini şifalandırmakla ilgili bu sürecini hatırlayacağı için biz bu süreci tam olarak bir sanat terapi süreci olarak görüyoruz.
Evet, teşekkürler.
Teşekkürler.
Şaman davulu bir insanın hayatında neyi değiştirmeye, neyi daha iyi yapmaya yardımcı olabilir?
Günlük hayatta çok doğal olarak madde dünyasındaki varlığımızla ve bunun anlamıyla meşgulüz. Yani ben kimim, nerede yaşıyorum, ne için yaşıyorum, neyi elde etmeye çalışıyorum gibi kaygılar var. Bir yere ait olmak, kabul görmek, anlaşılmak, meselelerimiz genelde bunlar. Ama şaman davuluyla iletişim kurduğum andan itibaren aslında ben kendime o dünyada görülenden, bugüne kadar anlatabildiğimden ve anlayabildiğimden fazlası olduğumu beyan etmiş oluyorum. Daha geniş bir alana yayılan bir enerjisi olan bir varlık olduğumu beyan etmiş oluyorum. Örneğin yoğun bir iş gününden ya da çatışmalı bir diyalogtan sonra köşeme çekilip davulumu elime aldığımda, ki biz buna tonal alemden nagual aleme geçmek diyoruz. Nagual alemde zaman yok, nedensellik yok. Sebep sonuç ilişkilerinin tamamından özgürleşip davulumu elime alıyorum ve sadece, sadece varoluşuma bakıyorum. Sadece içime bakıyorum. Sadece ritmime bakıyorum. Sadece kusursuz olma kaygısını geride bırakarak sadece ifade etmeye bakıyorum. Günlük hayatta bize bu fırsatı tanıyan çok fazla alanımız yok aslında. Meditasyon da bu işe yarıyor. Kadim öğretilerin pek çoğunda sizi şu anda olmaya çalıştığınız yerden aslında olduğunuz yeri hatırlamaya çağıran yöntemlerle karşılaşırsınız. Şaman davulu da tam olarak aslında bunu yapıyor. Ve bunu yaparken elinize on binlerce yıl boyunca insanla yolculuk etmiş çok eski bir aracı almak zaten bu niyeti çok güçlendiriyor. O yüzden kim olmaya çalıştığımızı değil de kim olduğumuzu hatırlatmak konusunda çok büyük bir geçiş, çok büyük bir kapı olduğunu düşünüyoruz.
Bize şaman davulunun yaratım sürecinden biraz bahsedebilir misiniz? Çünkü anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla şaman davulu kişinin kendiyle, kendi içinde çıktığı bir yolculuk aracı. Bu yaratım sürecinde neler oluyor, neler gerçekleşiyor?
Bu yaratım sürecinde kişi kendini yeniden tasarladığı, önemli kendisini şifalandırmakla ilgili niyetleri ortaya koyduğu ve bu niyetleri yaşamına geçirmekle ilgili harekete geçmeye karar verdiği için. Yani ne oluyor? Dedik ya, davulu bir niyetle yapıyor ve ondan sonra o niyeti çalmaya başlıyor. Yani sürekli olarak ben kendimi şifalandırıyorum ya da ben böyle bir dünya görmeyi seçiyorum. Ben böyle bir yaşam yaratmayı seçiyorum. Ben böyle bir yaşamı deneyimlemeyi seçiyorum. Artık kişi bunu nasıl ifade ediyorsa o niyet o davulu çaldıkça bu şekilde ortaya çıkıyor.
Kaşgarlı Mahmut Erk ritimleri eğitimi veriyorsunuz. Erk ritimleri nelerdir? Nereden gelir günümüze? Bizim hayatımızda davulumuzla birlikte sürecimizde neyi değiştirir, neye yardımcı olur?
Erk ritimleri bize Kaşgarlı Mahmut tarafından ulaştırılmış kadim ritimler. Daha çok Türk şamanik toplumlarının geleneklerinden geliyor, aktarılana göre. Ve bize aktaran kaynak da Eliade. Kaşgarlı Mahmut erk ritimlerinin hangi tür şifa alanları için kullanıldığı bilgisini kaydedip aktarmış. Aynı zamanda ritimlerin ölçülerini, yani teknik olarak da ritimleri bize tanıtmış. Biz bu bilgiyle karşılaştığımızda çok heyecanlandık. Çünkü her şey orada duruyordu zaten. Çok güzel derlenip toplanıp aktarılmış ve bunu hayata geçirmek, bunu yaygınlaştırmak açıkçası istedik. Madem elimizde şaman davulu var, öyleyse atalarımızın da çalıştığı, inandığı ritimlerin yaygınlaşmasında, gönlü olanların onlara ulaşmasında bir tuzumuz olsun istedik. Erk hayvanlarını davul çalım atölyemize bir konsept olarak aslında, bir tema olarak aslında almamızın sebebi buydu. Erk ritimleri nedir? Erk nedir? Erk bir hayvanın aslında hayvanların kendi tabiatlarından gelen varoluşsal özelliklerini, varoluşsal meziyetlerini ya da bakış açılarını, o her bir türün kendine özgü bakış açısını insana bir ilham ve öğreti kaynağı olarak sunan bir tür rehberlik alanı erk dediğimiz alan. Her bir hayvanın farklı öğretileri var ve insanoğlu hayvanlarla daha yoğun bir etkileşimde olduğu zamanlarda aslında hayvanları daha iyi gözlemledi. Yani atalarımız hayvanları bizden daha çok, daha iyi tanıdılar aslında. Daha çok önemsediler, daha çok saygı duydular. Çünkü onlarda olan özelliklerin kendilerinde olmadıklarını, bazılarının kendilerinde olmadıklarını fark etmek zorunda kaldığı çetin şartlarda yaşayarak doğayı hayvanlarla paylaşıyorlardı. Bizler tabii hayvanlardan günümüz koşulları gereği daha yalıtılmış bir toplumda yaşadığımız için Belgesellerden ibaret sanıyoruz belki bir evreni ya da aslında sanmıyoruz, bu değişiyor, biliyoruz. İnsanlar bu konuda derinleşmeye, hepimiz derinleşmeye başladık. Erk ritimleri de dolayısıyla bir hayvanın dikkatle verilmiş kararlarla doğru adımlar atmakla ilgili bir rehberlik bu. Şamanik toplumlar kaplan ritmini tabii ki akışında oluşan hikayesini şu an tabii ki yazılı kaynak olmadığı için bilmediğimiz bir şekilde doğuruyorlar. Ve bu erk ritmini kişinin kaplan ruhunun desteğine ihtiyacı olduğu konularda kullanması için pratik ediyorlar. Ve bu bize aktarılıyor. Biz de bugün erk ritimlerinde bir yılan ritminin ya da ayı ritminin rehberliğini almak için o ritmi çalıyoruz. Ve ben yılan ritminin şifasını çağırabiliyorum. Yılanın ne anlatmak istediğini bana, benim ruhuma bu ritimle birlikte aslında onunla iletişim kurarak içsel olarak pekiştiriyorum. Buna olan niyetimle çalıştığına inanarak. Erk ritimleri atölyemiz temelde bu 8 erk ritmiyle ilgilenen insanları tanıştırmak üzerine özetle.
Çok teşekkür ederiz. Alanınızla ilgili verdiğiniz bilgiler için. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.